Merhaba arkadaşlar. Bugün 8 tane kargo açıyoruz. Burada babam aldığı bir hediye var YouTube için. Ama güzel bir hediye olduğunu düşünüyorum. Şimdi başlayalım. Burada 8 tane hediye var. Burada benim bazılarını biliyorum. Bazılarını hiç bilmiyorum. Şimdi sizlerle öğreneceğiz. Şimdi burada açalım kargomuzu. Bak ben yırtacağım. Arkadaşlar benim doğam böyle. Ben açamıyorum normal. Bana ne? Paylaşımda yırtmak var. Önemli değildir inşallah. Çıktı arkadaşlar. Aa arkadaşlar çok sevdiğim bir şey çıktı. Oo, bu kırılmayan kabloydu. Bu kırılmayan kablo çünkü ben annemin kablolarının hepsi arkadaşlar ben annemin kablonun hepsini şey yapıyorum. Kırıyorum. Anne bana senin oluyor. O yüzden bana özel böyle kablo geldi. Teşekkür anneciğim. Bir de böyle güzel bir marka. Ben bunu sonra bir videoda paylaşırım sizlerle. Birlikte ve adapte güzel bir şeysi buraya koyuyorum açtıklarımızı. Sonra size hepsini göstereceğiz birlikte. Şimdi geçelim buna. Bunu şuraya koyacağım. Çünkü çöpler oraya gidiyor. Sonra onu toplayacağız zaten. Bunu elle açmayacağım. Çünkü bu önemli bir şey gibi. Bıçakla açacağız. Ama bıçakla bile açamıyorum ben. Yeteneksizim. Neyse, elle açacağız. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu babam bildiği bir şey. Ama neyse.
Çamaşır ipi.
Çamaşır ipiymiş. Annem orada söylüyor. Neyse, çamaşır ipi ipi. Allah Allah. Güzel bir ürün. 20 metre kadar gidiyor. Hem Tesa yani Türk markası, o yüzden buraya koyuyoruz. Güzel bir şey. Bu da annem kadar. Ben kullanmam kardeşim. Bana kablo yarar. Arkadaşlar bugün neşe çünkü bugün çok mutluyum. Niye mutluyum arkadaşlar söyleyeyim mi? Çünkü bugün güzel şeyler oluyor. Güzel şeyler dedim. Hem hediyemi açtım. Hediyemi çok merak ediyorum. Bir de benim sulum su geçirdi okulda. Ters çevirdim. Ters çevirirken böyle yaparken böyle yaparken su aktı bayağı. O yüzden sulumu kullanmayacağım. Ya bak bu ne? Bu yine kırılmaz kablo mu? Ha bu sana, bu da bana. Tamam. İkimizi de almış anne. Teşekkürler. Çünkü yanlışlıkla ben seni kullanırsam kırabilirim diye. Mantıklı düşünmüşsün anne. Bu ne ya? Bunu bilmiyorum. Vaça! Açalım. Bu arada bize kimse sponsor olmuyor. Sadece aile paramız ile açıyoruz. Arkadaşlar ben gördüm, çok güzel bir şeye benziyor bu ya. Bu paketleme değil mi anne? Ne bu?